Bir izleyicimiz şöyle bir soru yöneltmiş. Merhaba hocam demiş, 39 yaşındayım ve yumurta rezervim az. İki kez tüp bebek denedim ve her ikisinde de genetik test sonuçlarında embriyolar Down sendromlu çıktı. Tekrar denemeyi düşünüyorum ama artık tükenmeye başladığımı hissediyorum. Bu durum normal mi sizce? Şimdi biz yumurta rezervi azalmış olanlarda 39 yaşındasınız, yaşınız da çok ileri değil. PGD yapmayı, hani bebeği koymadan evvel bir de sağlıklı mı diye bakalım mı çok uygun bulmuyoruz. Çünkü burada iki tane kaybımız var. Bir tanesi 5. güne beklerken zaten az olan embriyoların en iyi ihtimalle yarısını da laboratuvarda kaybediyoruz. Bu bir. İkincisi PGD yaptığımız zaman testin sonucu da %100 doğru değil. Nereden değil? Çünkü biz içeriye bebeği koyacağımız zaman testi trofektoderm dediğimiz bebeğin rahme tutunduğu yerden yapıyoruz. Yani bebeğin kendisini %100 göstermiyor. Tersini düşünelim. Diyelim ki biz bebeğe baktık ve bebek sağlam dedik. Bebeği rahmin içerisine koyduğumuz zaman gebelik olursa da gebelik sırasında bebek yine sağlıklı mı diye bakıyoruz. Yani biz kimseye diyemiyoruz ki biz bu bebeği içeriye koyarken sağlıklı mı diye baktık. Sen şimdi kafan rahat olsun, gebelikte bu bebek sağlıklı zaten, hiç başın ağrımayacak. Bunu diyemiyorsak tersini de diyemiyoruz. Yani biz sağlıksız dediğimiz embriyonun da sağlıksız olduğundan çok emin değiliz. Eğer gerçekten sağlıksız bir durum varsa bir kere sağlıksız bir bebek doğurmazsınız. Bundan emin olun. Çünkü 6-7 haftada sağlıksız bebeklerin çoğu zaten ilerlemesi duruyor, gelişmiyor. Gelişene de çok böyle şüpheliyseniz 12-13 haftada bir fetal DNA baktırırsınız, bir ultrasonla baktırırsınız. Bir problem gözükmüyorsa zaten bebek sağlıklı demektir. Güzel güzel doğurursunuz.